Şöyle güçlü bir tarifle cildimi bembeyaz yapayım, aydınlatayım, lekelerden kurtulayım, daha açık tenli, daha az gözeneklerin belli olduğu, lekelerin gittiği, ışıltılı, sağlıklı bir cilde kavuşayım istiyorum diyorsanız buyurun, etkili bir tarif geliyor. Badem kullanacağım. Ben bu şekilde 4 tane bademi kırdım ve onunla harika bir tarif hazırladım. İster bu şekilde havanda dövebilir, isterseniz de toz haline böyle bir karıştırıcı da getirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu çok kullanıyorum. Çok da etkili oluyor birçok maskede, tarifte bu karıştırıcı. Bu şekilde yaklaşık bir yemek kaşığı kadar badem tozu elde ettim. Diyorsanız ki ben bunu dövmekle, toz haline getirmekle uğraşamam, hazırını da alabilirsiniz. Ama tercihen kendiniz yapın. Ev yoğurdu geldi. Mümkünse ev yoğurdu, değilse market yoğurdu da kullanabilirsiniz. 2 tatlı kaşığı dolusu yoğurt kullandım arkadaşlar ve limon kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu da limon suyu ilave ediyorum. Çünkü ben cilt rengimi açacağım. Ağartıcı özelliğinden faydalanacağım limonun ve zeytinyağı geldi. Evet, cildimizdeki lekelerden kurtulalım ama aynı zamanda gerekli yağı da nemi de verelim ve bal geliyor. Anflamatör özellikleriyle sivilcelerden, lekelerden bizim kurtulmamızı doğal bir şekilde sağlarken gerekli nemi de çok güzel veriyor. İşte çok etkili, doğal birleşenlerden oluşan bir tarif hazırladık. İster krem deyin, isterseniz maske deyin ama çok etkili. Ve son olarak pirinç unu ilave ediyorum. Yaklaşık 2 tatlı kaşığı dolusu da pirinç unu ilave ettim. Dedim ya, bembeyaz olacağız. Biz gözeneklerimizi sıkılaştıracağız. Cildimize ışıltı katacağız. O yüzden biraz da pirinç unu ilave ettim ve artık karışımım hazır. Biz bu tarifle ne yaptık? Hem leke gidermeyi sağladık hem de kırışıklık ve çizgilerin görünümünü azaltmayı hedefledik arkadaşlar. Yoğurdun içerisinde bulunan laktik asit cildin pH seviyesini dengeledi. Leke oluşumunu engelledi. Sonra biz içerisinde badem unu kullandık. Bu da cilde iyi gelen temel yağ asitlerini barındırıyor. Antioksidan yönünden de çok zengin. Lekelerin giderilmesini sağlıyor. Aynı zamanda yüksek miktarda da E vitamini var. Bu da serbest radikallerle savaşarak hücre yenilemesini sağlıyor arkadaşlar. Harika oldu o yüzden. 20 dakika ellerime sürdükten sonra bekledim, yıkadım. Hemen böyle ışıl ışıl taptaze oldu gerçekten. Aydınlandığını ilk uygulamada bile görebilirsiniz. Yüzüme uygulamadan önce ne yapıyorum? Kanala abone değilsem hala abone oluyorum. Bildirimleri açıyorum ve altyazılar sekmesinden de dilediğim dili işaretleyerek videomu izlemeye devam ediyorum. Şimdi geldi temiz cildimize, maskemizi, kremimizi nasıl sürüyoruz? Boyun, dekolte, gözaltı, dudak kenarı, alın, Tüm yüzüme, ellerime maskemi, kremimi bir güzel sürüyorum arkadaşlar bu şekilde ve bekliyorum. Eğer siz de kimyasal ürünler kullanmadan cilt bakımınızı gerçekleştirmek istiyorsanız çok etkili güzel bir tarif. Evet, beyazlamaktan kastımız ne? Lekeleri gidermek. Bakın özellikle doğum sonrası birçok kadında dudak üstünde, çene altında lekelenmeler oluyor. Yanaklarda lekelenmeler oluyor. Bölgesel olarak sürebilirsiniz. Güneşe maruz kalıyoruz. Hemen alnımızda lekeler oluşuyor. Sadece lekeli olan kısımlara sürebilirsiniz. Kalanı ağzını kapatıp buzdolabında bir hafta muhafaza edebilirsiniz. O yüzden kremsi bir maske diyorum ben buna. Bu şekilde sürüp bırakmıyorum artık, onu biliyorsunuz. Bir güzel masajımı da yapıyorum. Daha güzel emmesini, nüfuz etmesini sağlıyorum kremin, maskenin cildime. Ve peeling özelliği de var. Niye? Çünkü içerisinde küçük küçük badem unundan kalanlar var ya, onu sürerken de böyle hafifçe bastırıyorum. Çok hafif, abartmadan. Göz altlarınıza da uygulayabilirsiniz. Sürdük, masajımızı yaptık. Derseniz ki bir kat daha istiyor, bir kat daha uygulama yapabilirsiniz. Ama böyle sürüp bırakmayın lütfen. Krem gibi yemesini sağlayın. Eğer istiyorsanız ki ben hızlı bir şekilde beyazlamak istiyorum ama bu sarkmaları toplamak istiyorum. Burun üzerindeki siyah noktalardan kurtulmak istiyorum. Hepsini birden yapan bir maske, bir krem istiyorum. O zaman bunu hemen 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 deniyorsunuz arkadaşlar. Etkili, güzel sonuç veren, evdeki ürünlerle hazırlanabilen doğal bir tarif paylaştık. Ben bu şekilde sürdükten sonra tekrardan şöyle güzelce yediriyorum ki çok hızlı beyazlayayım. 30 dakika bekletiyorum. Eğer çok hassassa cildiniz bekleme süresini azaltabilirsiniz. Bakın bu kadarı da kalıyor. Dediğim gibi ağzını kapatın, koyun buzdolabına. Bunu 3 gün üst üste yapar iseniz çok hızlı beyazlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir fırça kullanıyorum ben ve gül suyu. Dilerseniz bu aşamayı atlayabilirsiniz ama atlamazsanız etkiler çok daha gözle görülür olur. Daha hızlı sonuçlar almanızı sağlar. Böyle bir temizleme fırçasıyla ben gül suyu sıkıyorum üzerine ve cildimi yıkamadan önce 20-30 dakika beklettikten sonra böyle peeling yapıyorum. Eğer böyle bir aparatınız yoksa ellerinizle de tabii ki yapabilirsiniz. Gül suyu hoş kokusunun yanında gözenek sıkılaştırma özelliğine de sahip arkadaşlar. Ben tonik olarak da kullanmayı çok seviyorum gül suyunu. Böyle yavaşça, nazikçe ölü deriyi soyup atabileceğiniz bir maske tarifi paylaşmış oluyoruz. Tüm aşamaları yapar. 3 gün üst üste kullanmaya devam ederseniz siz de dışarıdan bakıldığında cildim beyazlamış, parlamış, aydınlanmış, sen ne yaptın cümlelerini duyabilirsiniz. Bu şekilde bakımımızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar.
Bu tarifi özellikle akşam uyguluyoruz. İçerisinde limon kullandığınız tarifleri siz de akşam kullanmaya özen gösterin. Gündüz güneş ışığıyla temas etmemesi gerekiyor. Ve evet, 30 dakikanın ardından cildimi önce ılık sonra soğuk suyla yıkadım ki şöyle canlansın. Nemi bir güzel emsin cildim ve sonrasında o tazeliği, o ferahlığı hissedebilelim. Cildimizi yıkadık ve kuruladık. Artık son olarak ne yapabiliriz? Nemlendirme yapabiliriz. Kendi yaptığım doğal kremlerden birini kullanıyorum. Mesela ben burada kendi yaptığım keten tohumu pirinç karışımı olan kremimi kullanıyorum. Çünkü dedim ya, ben çok hızlı beyazlatan bir tarif paylaşacağım bugün sizlerle. O yüzden hem cildimi sıkılaştıran keten tohumu hem de beyazlatan pirinçten faydalanarak hazırladığım bu kremi sürüyorum. Ve cildimi biraz da sıkılaştıracak olan, toparlayacak olan masajımı yapıyorum. İşte bugün de beyazladık, güzelleştik, kendimizi daha iyi hissettik. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. İzlediğiniz için ve o güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın. Hello my friends, it's me again. Today I have made an almond and yogurt mask or cream, whatever you say. It's really effective. Just in 3 days you can whiten and brighten your skin. Thanks for watching. Take care. Bye bye.